Gel canım gel. Evet Ayşegül'cüm, nasıl buldun yeni evimi?
Ya Selda hala bu ev... Ya bu ev bizim evin aynısı.
Olur mu hiç öyle şey canım? Her şey tam tersi. Bak kapı ters tarafa bakıyor. Ondan sonra mutfak ters tarafta.
Ama içindeki eşyalar aynı.
Aa, olur mu hiç öyle şey Ayşegül'cüm? Bak bu danteller o evde var mıydı? Ha? Hadi gel sana odanı göstereyim.
Evet.
Oh be. İğrenç bir ev. Ben burada bir dakika durmam Ayşegül.
Ya saçmalama Duman, görmüyor musun? Bizim evin aynısı.
Ben anlamam. Zaten kedi kokuyor ya.
O senin kokun, senin.
Ne? Of ya, ben unutuyorum bazen kedi olduğumu. Ne bitmez çilem varmış ya.
Evet Ayşegül'cüm, nasıl buldun odanı?
Çok kolay buldum çünkü merdivenler bizim evin aynısı.
Şöyle yatağına uzan da rahat rahat bir keyif yap hayatım.
Ya Selda hala, ya aslında ben seninle buraya bir şey konuşmaya geldim.
Ah Ayşegül'cüm, ah canım, konuş konuş nereye kadar? Şimdi bırakalım da bedenimiz konuşsun. Evet, sabaha kadar sınırsız müzik, sabaha kadar sınırsız dans ve sabaha kadar sınırsız, alkolsüz meşrubat. <laughs>
Oo!
<laughs> Ayşegül'cüm, yarın akşam senin buraya gelişinin şerefine büyük bir parti veriyorum. Bütün arkadaşlarını davet edebilirsin. Merak etme. Melda halan sorarsa fizik sınavına çalışıyorlar hep birlikte derim. Bana güven, gerisini merak etme.
Günaydın. Oo!
Evet, bundan sonra kahvaltı saatimiz 7:42. 12 dakika kahvaltı 7:54. 6 dakika sofrayı toplama. Demek ki saat tam 8'de evden dışarı çıkabileceksin. Nasıl?
Harika.
Oh neyse, Selda halan gittikten sonra şu evde güzel bir düzen kurduk. Ama hiçbir şey yememişsin. Bak gitti bir dakikan. Yani 12 dakikadan geriye kaldı 11 dakika. Hadi ye, çabuk.
Ayşegül, Selda halanın senin yüzünden evi terk etmesine çok üzüldüm.
Boş ver Selim, önemli değil.
Sonuçta benim de sorumluluğum var bu işte.
Hayır, seninle hiçbir alakası yok. Hem zaten benim hayatımı etkileyecek çok önemli bir mesele de değil.
İyi o zaman. Okuldan sonra ne yapıyorsun?
Ya okuldan sonra hangi halımı seçeceğime dair bir karar vermem gerekiyor. Mecburum.
Düşündün mü?
Günaydın Ayşegül Hanım ve diğerleri. Nasılsınız?
Ben iyiyim de diğerlerine de siz sorsanız.
Aslında sormama gerek yok. Çünkü umurumda değil. Var mı bir isteğiniz, arzunuz, emriniz?
Var. Gölge etme, başka ihsan istemem.
Ayşegül Hanım, iyi düşünün. Gün gelir havalar ısınır ve güneş bir kabak gibi tepenizde etrafı kavurur ve yakar. İşte o zaman bir zamanlar kovmuş olduğunuz bu gölgeyi mumla ararsınız. Ama çok dert etmeyin. Zaten bu gölge sizi hayatınız boyunca bir gölge gibi takip etmeye devam edecek. Şimdi izninizle bizim bir faks çekmemiz gerekiyor.
Nereye?
Yetkili makamlara. Saygılar.
Ben şuna gidip ne demek istediğini soracağım artık.
Ya Selim dur! Saçmalama Selim!
Bırak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.